İyi akşamlar sevgili izleyenler. 81 Düzce TV'nin hazırlamış olduğu ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben spikeriniz Sibel Kabasakal. Yine her zamanki gibi Düzce'deki en güncel haberlerle karşınızda olacağız. Düzce etkisi altına alması beklenen Altay kar fırtınası sebebiyle Düzce Valisi Selçuk Aslan Başkanlığı'nda kış tedbirleri koordinasyon toplantısı düzenlendi.
Düzce Valisi Selçuk Aslan Başkanlığında, vali yardımcıları ve ilgili kurum temsilcilerinin katılımıyla kış tedbirleri koordinasyon toplantısı düzenlendi. Toplantıda, Altay Kar Fırtınası kapsamında alınacak önlemler ele alınırken, kış mevsiminde güvenli trafik akışının sağlanması ve olası olumsuz hava koşullarına karşı hazırlık planları değerlendirildi.
Düzce'de kullanımı ve satışı yasak olan uçan balonlara yönelik denetim gerçekleştirildi. A Mahallesi'ndeki bir sokakta balonları şişirmek için uçucu, yanıcı ve parlayıcı gazlarla tehlikeli şekilde dolum yapıldığı bilgisi alınması üzerine baskın düzenlendi.
Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, A Mahallesi'ndeki bir sokakta uçan balonları şişirmek için uçucu, yanıcı ve parlayıcı gazlarla tehlikeli şekilde dolum yapıldığı ihbarı üzerine harekete geçti. Düzce İl AFAD ekibi ve Toplum Sağlığı ekibiyle birlikte belirtilen adres ve çevresinde denetim gerçekleştirildi.
İşte ilaçlarla
Arka tarafı daha net görebiliriz buradan da.
Bak. Bunlarla işte gaz üretiyorlar ve
Alüminyum parçaları.
çocuklara bu balonları satıyorlar.
Yapılan denetim sırasında 7 adet varil ve düzeneğin olduğu, bu düzeneklerin içerisinde lavabo açıcı, alüminyum tozu ve çeşitli kimyasalların bulunduğu tespit edildi. İl AFAD Müdürlüğü personelinin gaz ölçüm cihazı ile yaptığı ölçümde yüksek derecede yanıcı gaz saptandı. Kimyasal maddelerle doldurulmuş uçan balonlara ve varillere el konularak imha edilmek üzere kamyonlara yüklendi. Uçan balonların içerisindeki kimyasal maddelerin sağlığa zararlarının yanı sıra patlama riski de taşıdığı vurgulanarak dolum ve satışının yasak olduğu belirtildi. Ayrıca Düzce genelinde şeker şeklinde balon satışı yapmak isteyen şahıslara da izin verilmediği kaydedildi.
Döküldüğü zaman da böyle oluyor. Artıkları da var.
Yine Düzce'den üzücü bir haberle devam ediyoruz. Sözün bittiği yer diyoruz. Bazen kendi yorumlarımızı da kendimizde bırakıyoruz ama gece saatlerinde Düzce'de uygulama noktasında dur ihtarına uymayan bir sürücü polis memuruna çarparak olay yerinden kaçtı. Sürücü polis ekipleri tarafından yakalanırken bu feci olay güvenlik kamerasına böyle yansıdı.
Olay gece saatlerinde Düzce'nin Kaynaşlı ilçesi uygulama noktasında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre polis ekipleri tarafından dur ihtarında bulunan sürücü kaçmaya çalıştı. Kontrol noktasında görevli polis memuru Osman G'ye çarptı. Çarpışmanın etkisiyle ağır yaralanan polis memuru sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Kaçan sürücü Öztürkler Kavşağı'nda polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Kaza anı çevrede bulunan güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.
Düzce'yi etkisi altına alan kar yağışı sonrasında Düzce İl Özel İdaresi ekipleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ulaşıma kapanan 10 köy yolu ekiplerin yoğun çalışması sonucunda ulaşıma açılıyor.
Düzce'de beklenen kar yağışının etkisini göstermesiyle birlikte Düzce İl Özel İdaresi ekipleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yapılan açıklamada, ulaşıma kapanan 10 köyün ana yollarının açıldığı ve ekiplerin olası olumsuzluklara karşı teyakkuz halinde olduğu belirtildi. Yapılan açıklamada vatandaşlara kış lastiği ve zincir kullanmaları konusunda uyarıda bulunarak, zorunlu olmadıkça trafiğe çıkılmaması tavsiye edildi.
23 Şubat Pazar günü sınava girecek olan öğrencilerin yoğun kar yağışı nedeniyle sıkıntı yaşamaması için Düzce Ulaşım şimdiden tüm önlemlerini aldı.
Düzce Ulaşım AŞ Genel Müdürü Murat Postoğlu, 23 Şubat Pazar günü yapılacak olan Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavı'nın Düzce Üniversitesi kampüsünde yapılacak olmasından dolayı, tüm şehir içi ulaşım araçlarının hafta içi olduğu gibi kısa aralıklarla seferlerine devam edeceğini belirtti. Ayrıca, kampüs bölgesinde zincir takılı otobüslerin bekletileceğini ifade eden Postoğlu, sınav için kendi özel araçlarıyla yola çıkan ancak yolda kalan öğrencilerimize yardımcı olacağız ve bu öğrencilerimizi otobüslerimizle taşıyacağız. Tüm hatlarımız aktif olacak ve pazar günü ulaşımda herhangi bir sorun yaşanmayacak. Güvenli ulaşımı sağlayarak kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Vatandaşlarımızdan toplu taşıma araçlarını tercih etmelerini önemli rica ediyoruz dedi.
Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı, Cahit Zarifoğlu yurdunda incelemelerde bulundu.
Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı, Cahit Zarifoğlu yurdunu ziyaret etti. Ziyareti sırasında yemekhane ve ortak yaşam alanlarında incelemelerde bulunan Yazıcı, öğrencilerin konforu ve yurt hizmetlerinin kalitesi hakkında bilgi aldı.
Düzce'de gece saatlerinde 3. katta bulunan evinin balkonundan atlayan genç kadın ağır yaralandı. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı kadın hastaneye kaldırıldı.
Olay gece saatlerinde Düzce Bahçelievler Mahallesi 42. Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre eşinden yeni boşandığı öğrenilen H.E. isimli kadın 3. katta bulunan evinin camından atlayarak canına kıymak istedi. Olayı gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından ağır yaralanan H.E. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldığı bildirildi.
Çay Mahallesi'nde bulunan bir evde bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin anında müdahalesi sonucunda alevler büyümeden söndürüldü.
Olay Düzce'nin Çay Mahallesi Alev Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sokak içerisinde bulunan müstakil bir evde bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Alevleri fark eden çevredeki vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. Ekiplerin hızlı müdahalesi sonucunda alevler büyümeden söndürüldü. Yangın esnasında evde kimsenin bulunmaması olası bir can kaybını önledi. Evde maddi hasar meydana gelirken yangının çıkış nedeni araştırılıyor.
Akçakoca'da dikiş kursunda eğitim gören kursiyerlere yönelik Dünya Kanser Günü farkındalık etkinliği düzenlendi. Etkinlikte kursiyerlere önemli bilgiler verildi.
Akçakoca İlçe Sağlık Müdürlüğü ekipleri Dünya Kanser Günü farkındalık etkinlikleri kapsamında Çiçekpınar Köyü Dikiş Kursu'nda eğitim gören kursiyerlere yönelik, kanserde erken teşhisin önemi, korunma yolları ve kanser taramaları eğitimi düzenleyerek broşür dağıtımı gerçekleştirdi. Kursiyerlerden yoğun ilgi gören etkinlikte önemli bilgiler verildi.
Düzce Ulaşım'a ait 125 otobüsün içinde bulunan ekranlarda 112 Acil Çağrı Merkezi'nin farkındalığını artırmak amacıyla acil durumda tek numara 112 bilgilendirme videosu yayınlandı.
112 Acil Çağrı Merkezi'nin bilinirliğini artırmak amacıyla Düzce Belediyesi işbirliğiyle önemli bir farkındalık çalışması hayata geçirildi. Bu kapsamda Düzce Ulaşım'a ait 125 otobüste bir ay boyunca acil durumda tek numara 112 bilgilendirme videosu yayımlandı.
Düzce Belediyesi ve Hizmet İş Sendikası arasında devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri iki tarafın anlaşmaya varmasıyla imzalandı.
Düzce Belediyesi, Belka AŞ ve Hizmet İş Sendikası arasında yürütülen toplu iş sözleşmesi uzun bir maratonun ardından karara bağlandı. Tarafların önerileri üzerine yapılan görüşmelerde karşılıklı anlaşma sağlanarak Belka AŞ bünyesinde sendika üyesi çalışanların 2025 yılı maaşları da belirlendi. Sözleşmeye göre en düşük personel maaşı günlük yevmiye hak edişine %35 oranında zam yapıldı. 31 Aralık 2024 tarihinden bu yana yapılan ödemeler de farklı oranlarda artırıldı. Yıl ortası olan Temmuz ayı itibariyle ödemesi yapılan akdi ikramiye hak edişi ise 5'ten 6'ya çıkarılarak ek ödeme yapılması kararlaştırıldı. Ayrıca taraflar sözleşme kapsamında 1 Ocak 2026 tarihinde açıklanacak enflasyon rakamına %3 puan ek ikinci yıl zammı konusunda da anlaşmaya vardı.
Düzce Sağlık Müdürlüğü tarafından başlatılan Yeni Doğan Canlandırma Eğitim Programı düzenlenen sertifika töreniyle sona erdi.
Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Eğitim Birimi ev sahipliğinde 18-19-20 Şubat tarihlerinde gerçekleştirilen ve uzman Sevil Çelik, Profesör Doktor Cumhur Aydemir, Doçent Doktor Rahşan Dilek Okyay, uzman Doktor Mehmet Cantürk Ebe Nagehan Kabasakal ve hemşire Nihal Kalıncı tarafından verilen eğitime Düzce Sağlık Kurum ve Kuruluşlarında çalışan 25 personel katıldı. Programın son gününde düzenlenen sertifika töreninde konuşan İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz yaptığı konuşmada, Yeni Doğan Canlandırma Eğitim Programı'nın önemini vurgulayarak eğitimde emeği geçen değerli eğitmen, ilgili birim personelleri ve tüm katılımcılara teşekkür etti.
Okul sporları Yıldızlar Bilek Güreşi müsabakaları tamamlandı. Dereceye giren sporculara ödül töreninde ödülleri takdim edildi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan protokol gereği 2024-2025 eğitim öğretim yılı okul spor yarışmaları kapsamında Okul Sporları Yıldızlar Bilek Güreşi müsabakaları yapıldı. 14 Şubat 2025 tarihinde Bahçeşehir Spor Salonu'nda düzenlenen Okul Sporları Yıldızlar Bilek Güreşi müsabakalarına Yıldız Kızlar'da 25, Yıldız Erkekler'de 33, toplamda ise 58 sporcu katılım sağladı.
81 Düzce TV'den bu akşamlık bu kadar. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim.